Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa? Yabancı müzikle başlayalım. Evet. Buyurun efendim, bir dakika. Ekran başındakiler, Fox TV'de işte Konya'dan, Altılar Köyü'nden Kasım, huzurlarınızda. Bir dakika. Başlayayım mı? Başla. Lay malifalitiko, ray şalimalitiko. Lay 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 lay, lay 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 lay. Ma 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 ma, sa ma ma ma. Lay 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 lay. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi? Kendi bestem. Bir de tabii iki, iki tane beslen daha var. Onları ilerleyen dakikalarda alacağım. Sen Ama sen. bu beste gerçekten nasıl geldi ilham? Vallahi ben kendi kendime... <laughs> Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Yok. Nerede? Kendi kendime gel, yani... Yani o... tarlada mı? Tarlada mı yaptın? Vallahi bilmiyorum. Ya ezberlemişim yani. Birden bire geldi. Ee, Nece oluyor bu? İngilizce mi? Vallahi ben de bilmiyorum da sen <laughs> öyle öyle bilmiyorum. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. He. çok güzel bir şarkı. Bak. <laughs> Şurada bir tren geçiyor ki. Trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Express'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpa, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de kendimi, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki masa tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor ben de iniyorum ki kendimi masa değdiriyorum diyor ki önüne baksana diyor. Çok...